Herkese merhaba. Bir Kasım ayında okuyacaklarım, okumayı planladıklarım, okumayı <laughs> düşündüklerim videosuna hoş geldiniz. Bu arada bu videoda sizlere öncelikle Ekim ayında okuduğum bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Bir adet kitap okuyabildim sadece. Ama yine de yorumunu burada paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten çok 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 sevdiğim bir kitap oldu kendisi. İlk olarak isterseniz Ekim ayında okuduğum kitapla başlayalım. Ekim ayında ben bu Çizgili Pijamalı Çocuk kitabını okudum. Bu kitabı yarım bırakmıştım ama gerçekten okumamı gerektirecek çok fazla yorum gördüm. Instagram'da da olsun, YouTube'da da olsun. Beğenen çok fazla insan vardı ama ben birazcık bu Y K S çalışmalarının vermiş olduğu yoğunlukla birlikte kitap okumaya ara vermiştim diyebilirim. Yani okuyamıyordum. Nisan ayından beri kitap okumuyorum sanırım. En son Nisan ayında okuduklarım videosu çekmiştim diye hatırlıyorum. Sanırım <laughs> öyleydi. Şuraya koyarım zaten en son çektiğim videoyu. Kartlar kısmına da bırakmışımdır. Oradan bakabilirsiniz merak ediyorsanız eğer. Kitabı da yarım bırakmıştım. Ben bunu yaklaşık sanırım yaz tatilinde falan okumaya başlamıştım. Kitabı gerçekten çok sevdim. Keşke hiç yarım bırakmadan direkt olarak okusaymışım. Ama dediğim gibi araya başka kitaplar falan girince bu biraz yarım kalmıştı. Ama bunun kesinlikle kötü olmasından kaynaklanmıyor bence. Kitap, öncelikle şunu söyleyebilirim. Bir çocuk kitabı ve birazcık şey gibi düşünebilirsiniz. Okuduysanız İçimdeki Müzik veya P T gibi düşünebilirsiniz. Çocuk kitapları okumak benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Çünkü çocuklar çok masum, şefkat ve saf duygularıyla yaklaşıyor. En azından yazarlar öyle yaklaşıyor çocuk karakterini yazarken. Ve bahsedilen olayları hani çok böyle saf bir gözle bakıyorlar. O yüzden çok seviyorum çocuk kitaplarını açıkçası. Duygularını, düşüncelerini okumayı çok seviyorum ve bunu çok iyi yapan yazarlar var. Ben bu yazarı da çok sevdim bu arada. Başka çocuk kitabı varsa kesinlikle göz atacağım o kitaplarına da. Bu kitapta Bruno isimli bir çocuk var ve bu çocuğun babası asker. O zamanlarda da işte Yahudileri diğer insanlardan ayırıyorlarmış. Yani şu şekilde işte onları dışlıyorlarmış ve e, hani onları bir şekilde onlara ceza vermeye çalışıyorlarmış Yahudi oldukları için. Bu çocuk da Yahudi bir çocukla arkadaşlık yapmaya başlıyor ve bunun sonucunda hani neler olduğunu okuyoruz. Ve Bruno hiçbir zaman anlamıyor. Yani neden onları diğer insanlardan ayırdıklarını falan hiç anlamıyor. Bunu çözmeye çalışıyor. Bunu okuyoruz. Bu arada Bruno gerçekten araştırmayı çok seven, öğrenmeyi çok seven bir çocuk. Bu benim çok hoşuma gitti gerçekten. Yaptıkları falan çok güzeldi. Düşünceleri çok güzeldi. Ana karakteri gerçekten çok sevdim. Bunları okuyoruz bu kitapta ve çok böyle saf duygularla yazılmış bir kitap. Sonunda ağlayabilirsiniz. O kadar duygusal bir kitap. Yani ya da ben çok duygusal bilmiyorum ama kime sorduysam bu kitabı okurken ağlamış yani. Kesinlikle tavsiye ederim, okuyabilirsiniz. Ben çok çok severek okudum bu kitabı. Şimdi gelelim Kasım ayında okumak istediğim kitaplara. İlk olarak okumak istediğim kitap Ölmek İçin on üç Sebep kitabı. Bu arada bu kitap psikolojik gerilim kitabı, bana çok soruluyor. Yani eğer hani buna etkileneceğinizi düşünüyorsanız ya da gerilim kitabı okumak istemiyorsanız buna bakmayın derim. Çünkü dizisi falan da çekildiği için insanlar genelde bunu hani biraz yanlış e, yorumluyor. Romantik bir kitap falan değil <laughs> kesinlikle. Direkt gerilim kitabı yani. Ben genelde sevmiyordum ama o kadar korkunç, o kadar gerici falan da değil bence. Yani akşamları okuyamıyorum yine de tabii ki ama fazla içerisinde e, korkabileceğiniz unsur yok. Yani zaten korku kitabı değil. Bu kitabı ben yarıya kadar geldim. Hatta şöyle göstereyim, yarısını bitirdim. Şu kısmı okudum. Bu kısmı okuyacağım şimdi. Ben bu kitabı severek okuyorum. Ee, biraz yarım bıraktım gibi oldu. Çünkü sürekli sanki böyle aynı olaylar dönüyormuş gibi oldu. Ufaktan bir konusundan bahsedeyim okuduğum yere kadar. Hannah Baker diye bir kız var ve Bu kız e, intihar ediyor. İntihar ettikten sonra da ardında kasetler bırakıyor. Bu kasetlerde de herkes hakkında düşündüğü şeyler var. Kasetin sonunda mesela işte bu kaseti bitirdiyseniz eğer şu kişiye ulaştırın gibi şeyler söylüyor ve bu kasetlerde ismi geçen herkes kasetleri dinlemiş oluyor. Bir de şu çocuk var. Bu çocuğun adını şu an unuttum. Yani kitabı yarım <laughs> bıraktığım için. Ama bu çocuk da işte Hannah Baker'ı e, seviyor ama hiç söyleyemiyor. Ona bir kötülük yaptığını da düşünmüyor. Kasetler bu çocuğun eline ulaşınca bu çocuk hani acaba ben ne yapmış olabilirim ki falan gibi düşünüyor ve kasetleri dinlemeye başlıyor. Kasetlerde söylenen şeyleri okuyoruz burada ve e, Hannah Baker'ın yaşadıklarını okuyoruz. Gerçekten güzel bir kitap bence, tavsiye ederim. Bitirdikten sonra dizisini de kesinlikle izleyeceğim. Onun dışında yarım bırakmış olduğum bir diğer kitap Sadece Köpekler Farkında. Bu kitabı ben merak ediyordum. Hatta şöyle göstereyim. İnce olan kısmı okudum. Kalın olan kısmı yarım bıraktığım kısım. Bu kitabı ben biraz okudum ve Türk diliyle yazıldığı çok belli olan bir kitap bence ve yani nasıl söyleyeyim, bir tık sevemedim kitabı çünkü içerisinde biraz fazla hani böyle argo unsur vardı gibi hatırlıyorum. Çok hatırlamıyorum. Okumaya devam edeceğim bu arada. Çok sevmemiştim ve yarım bırakmıştım. O dönemde hatta bir günde iki günde Serenat'ı falan bitirdiğim bir dönemde. Aşırı kitap okuduğum bir dönemde. Ama bu kitabı okuyamamıştım öyle. Yine de okumak istiyorum çünkü merak ettiğim bir kitap. Okuyup seven arkadaşlarım oldu. O yüzden ben de buna tekrar bir şans vereceğim. Yarım bırakmışım dediğim gibi bu ay biraz yarım bıraktıklarım tamamlama ayı gibi olsun istedim. İki tane yarım bıraktığım kitabı seçtim. Bu da onlardan bir tanesi. Diğer okumak istediğim kitap da Rüzgarlı Pazar kitabı. Bu kitabı edebiyat dersimiz için okuyacağız ve bundan sınava gireceğiz. Kasım ayında okurum diye düşünüyorum. Kasım ayının son haftası okurum diye düşünüyorum. Çünkü büyük ihtimal Aralık'ta sınavlarımız başlayacak ve ben sınavlardan yaklaşık bir hafta önce falan okuyan bir insanım kitapları unutmamak için. Çünkü araya başka kitap girdiğinde karıştırabiliyorum yani karakterleri falan ve sınavlarda da detaylı çıkıyor kitaplar. O yüzden bu kitabı da Kasım ayının sonunda okurum diye düşünüyorum ama okuyamazsam Aralık ayında kesinlikle okuyacağım bir kitap olacak. Bu arada bu kitaba başlayan arkadaşlarım var. Gayet sevmişler. Okumak istediğim bir diğer kitap Ay Günlükleri serisinin üçüncü kitabı olan Cress kitabı. Bu kitap bayağı kalın bir kitap. Umarım okuyabilirim ama Ay Günlükleri serisi kendi gerçekten çok hızlı okutturan bir kitap bence. Scarlet de yaklaşık bunun kadardı. Bundan bir tık daha azdı. Hatta Cinder sanırım bunun kadardı. Bundan bir tık daha azdı. Yani en kalın Cress, sonra Cinder, sonra Scarlet olabilir okuduklarım içinde. Scarlet daha kalınmış arkadaşlar. Şu an şuraya baktım. Şuradalar kendileri bu arada. Daha kalınmış ama onu gerçekten iki günde falan bitirmiştim. Bir buçuk iki günde. Çok akıcı kitaplar olduğunu düşünüyorum. Zaten hani böyle boyut olarak biraz e, küçük bir kitap olduğu için okuması çok kolay oluyor ve ben gerçekten çok seviyorum bu seriyi. Umarım bu kitabını da çok severim. Reading Slump'ta olduğum için birazcık bu aya bunu kaynatmak istedim böyle araya bir yere. Çünkü bu beni çıkartacak diye düşünüyorum. Kalın bir kitap olmasına bakmayın. Gerçekten aşırı güzel bir seri ve e, bu kitaptan gerçekten ümitliyim. Scarlet nasıl bitmişti tam hatırlamıyorum. Cress'i okumaya başladığımda hatırlarım diye düşünüyorum. Hatta belki Scarlet'in sonunu bir kez daha okurum ve Cress'e öyle başlarım. Ama heyecanlı bir yerde bitmiştir diye düşünüyorum. O yüzden Cress'i hemen okumak istiyorum yani bu ay. Diğer okumak istediğim kitap Calcedo'nun Gizemi. Bunu okumak istememin sebebi de yine dediğim gibi Reading Slump'ta olduğum için ve bunun puntoları bayağı büyük olduğu için, resimler içerdiği için Yani hani birazcık daha böyle amaç kitap okumuş olmak ve çocuk kitaplarını da seviyorum açıkçası. O yüzden bu kitabı da merak ediyorum ve okumak istiyorum. Biraz daha böyle şey olsun istedim. Araya böyle ince kitaplar kaynatayım ki çok fazla sıkılmayayım istedim. O yüzden bunu da ekledim bu ay okumak istediklerim listesine. Ve son olarak bir kitap daha göstereceğim. Bu arada bu videoda gösterdiklerimin hepsini kesin okuyacağım ya da hani yedi kitap gösterdim sanırım. Bu ay yedi kitap okuyacağım gibi bir şeyler diyemem size. Çünkü uzun zamandır kitap okumak istemiyorum ve ayda yedi kitap gerçekten çok ciddi bir rakam. Şu an benim için çok ciddi bir rakam. Ama yine de okumak istiyorum bunları ve bu videoyla paylaşmak istedim. Hani belki paylaştığım zaman bir tık daha böyle gaza gelirim ve okumak isterim diye. Yorumlara beni gaza getirebilecek şeyler yazabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Diğer okumak istediğim kitap ve son seçtiğim kitapsa Peyami Safa'dan Sözde Kızlar kitabı. Ben bu yazardan Fatih Harbiye'yi okudum ve çok beğendim. Sonra bir kitabını daha okumak istedim ve biraz araştırmaya girdiğimde bu kitabının çok önerildiğini gördüm. Yani aslında bu kitabını okuyan çok fazla insan yok ama genelde okuyanlar çok sevmiş. O yüzden ben de bir okumak istedim. Bir tık kalın bir kitap Fatih Harbiye'ye göre. Ama bunu da okuyabileceğimi düşünüyorum. Okumak istiyorum. O yüzden bu kitabı da bu ay okumak istediklerim listesine ekledim. Bu ay için seçmiş olduğum kitaplar bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hepsini okuyabilirim ve güzel, verimli geçer bu ay. Sizler için de öyle olmasını umuyorum. Siz Ekim ayında kaç kitap okudunuz ve Kasım ayında kaç kitap okumayı hedefliyorsunuz aşağıya yazabilirsiniz. Bu arada kitap videolarına birazcık ara verdiğim gibi olmuştu. Ama devam edeceğim arkadaşlar. Çok istek olduğunu gördüm bununla alakalı. Yorumlara kitap videolarının devamı gelsin gibi bir yorum da atarsanız ben bir tık gaza geleceğim ve Kasım ayında gerçekten bomba gibi kitaplar okuyup Kasım ayında okuduklarım videosu çekmek istiyorum sizlere. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda gördüğünüz Instagram adresimden beni Instagram'a takip edebilirsiniz. Bir sonraki güzel videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.